Herkese merhabalar. Bin Yatırımlar Holding halka arzı incelemesi için karşınızdayım. Biraz farklı bir şirket. Şirket çok yeni. Artı yatırım holding. Altındaki 5 tane markası var. 5'i de bunların çok yeni. Daha dünyada yeni gelişen işler diyebiliriz aslında. Dolayısıyla çok yeni bir alanda çok yeni bir şirketi inceleyeceğiz. Dolayısıyla bu şirketi incelerken çok önemli noktalara dikkat etmemiz lazım. Bizim bakkal hesapları klasik olarak tutmayacaktır. Çünkü halihazırda nakit akışları negatif. Şirket bariz bir kar etmiyor. Üstüne üstlük alttan herhangi bir nakit akışı pozitif. Holdinge olmuyor gibi duruyor. Dolayısıyla bu şirketlerin ve yaptığı işlerin gelecek perspektifine çok dikkat etmemiz lazım. Burada birazcık işimiz şansa da kalacak açıkçası. Çünkü elimizde çok net veriler yok. İşler henüz çok yeni. Ama ben buna biraz iyi hazırlandım. Değerleme raporlarını vesaire her şeyi indirdim. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Her ne kadar bakkal hesaplarımız tutmasa da. Burada al sat tavsiyesi vermeyeceğiz. Yatırım danışmanlığı kapsamlı bir video yapmıyoruz arkadaşlar. Burada şirketi Borsa İstanbul'da kote olduktan sonra yakından tanımak için analizler yapacağız. Halka arzı inceleyeceğiz. Kişisel görüşlerimi sizlere söyleyeceğim. Yatırım kararı alırsanız beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir dedikten sonra gelin şirketin sitesine gidelim. Şimdi Bin Yatırım Holding arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın 2022 yılında kurulmuş, yenilikçi işlerde yeni modellerde işler yapıyorlar. Yaklaşık olarak 500 aşkın kişiye şu an için istihdam sağladıklarını söylemişler. Hangi alanlarda var dersek ulaşım alanında arkadaşlar elektrikli bisiklet, elektrikli mobilet, onun dışında elektrikli scooter işi yapıyorlar. Yani bildiğimiz bu martı ve benzeri işler. Enerji tarafında ikiye bölünüyor. Elektrikli şarj istasyonu ve enerji üretim tarafında faaliyet gösteriyorlar. Onun dışında yazılım tarafında aslında buranın kurulma amacı kendi işlerine destek olmak. Yani kendi içerisinde bulundurduğu bu hem ulaşım hem enerji işlerine destek olmak için yazılım işi de yapıyorlar. Muhtemelen burada çeşitli çözümler de ürettiklerini söylemişler arkadaşlar. Şimdi altındaki şirketlere gidersek 5 tane markası var. Binbin, Q-Charge, Algoritma, GoSharing, Altay Enerji. Şimdi Altay Enerji tarafı enerji üretim tarafı. Yenilenebilir enerji tarafında santral kurmak istiyorlar. Ama burası daha yeni başvurular yapmış. Dolayısıyla sitesi bile yok arkadaşlar. Tıklandığınız zaman açamıyorsunuz. Çok yeni. Şimdi onun dışında diğer yeni olan taraf Q-Charge tarafı arkadaşlar. Burası teşvikler alınmış. Alanlar belirlenmiş. Burada elektrikli şarj istasyonu yatırımı yapılacak. Onun dışında şirketin aslında ana gelir kaynağı burada Binbin ve GoSharing tarafı. Binbin daha eski ve büyük olan taraf. Burası aslında elektrikli scooter işi yapıyor arkadaşlar. GoSharing tarafı da yine yurt dışında olmak üzere büyük miktarda elektrikli bisiklet ve elektrikli moped tarafında faaliyet gösteriyor. Şimdi bunların tek tek sitelerine gidelim istiyorsanız. Kabaca Binbin'den başlayalım. Binbin dediğimiz şey aslında arkadaşlar şu bildiğimiz İstanbul'daki işte martılar vesaire. Kiralıyorsunuz. Program var. Parasını veriyorsunuz. Scooter'ınızı alıyorsunuz. Gidip başka bir yerde bırakıyorsunuz. Hangi şehirlerde hangi ülkelerde var derseniz 6 tane ülkede 22 tane şehirde şu an halihazırda var. Henüz çok yeni, işlerin çok başında. Gördüğünüz gibi Türkiye, Azerbaycan, Kıbrıs, Bulgaristan, Kuzey Makedonya, Bosna Hersek ve Hırvatistan'da olduğunu görebiliyorsunuz. Özellikle havalimanı, üniversite ve alışveriş merkezlerine daha çok bulabildiğinizi söylemişler. Özellikle hani gelecekte bence iş yapabilecek bir sektör olduğunu düşünüyorum. Ama burayla ilgili özel düzenlemeler vesaire olursa, yasaklanmalar vesaire olursa etkilenebilir. Burada bu konuda risk var arkadaşlar. Go Sharing tarafı da aslında burada moped ve elektrikli bisiklet kiralama işi. Burası biraz daha farklı. Yani iş kapsam olarak benzer ama lokasyonlar olarak farklı. Gördüğünüz gibi Hollanda'da, Türkiye'de, İstanbul'da ve İtalya'da henüz var. Çinli bir şirketle moped konusunda anlaşma yapılmış. Moped sayısı inanılmaz artıracaklarını söylüyorlar. Önümüzdeki yıllarda ciddi bir yatırım yapmışlar arkadaşlar bu tarafa. Onun dışında yine elektrikli bisiklet tarafı da var. Bunlarla da kiralayabiliyorsunuz. Benzer şekilde program var. İndiriyorsunuz. Bakın burada paketleri var. 120 euro, 54 euro, 20 euro vesaire vesaire ve tek dakikaya göre ödeme diye farklı kartlar ve üyelik modelleri var. Hangi şehirlerde vesaire olduklarını siz inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer şirketimiz Q-Charge. Q-Charge elektrikli araç şarj istasyonu işi. Lokasyonlar vesaire belirlenmiş. Birazdan zaten okuyacağız şirketin izahnamesinden ama henüz kurulmamış ve faaliyet göstermemiş diyebiliyorum. Çünkü halihazırda net bir nakit akışı görmedim firmayla ilgili ama burada bakın ücretlendirmesi vesaire belli olmuş. Teşvikleri alınmış, yerler belirlenmiş. Ona göre siz değerlendirmenizi yapın bu konuda. Birazcık inceleyebilirsiniz arkadaşlar internetten araştırarak. Diğer taraf ise dijital işte çözümler üreten yazılım şirketi içerisindeki daha çok aslında kendi şirketlerini desteklemek ve onların altyapılarını kurmak için kurulmuş bir yazılım şirketi. Yine burada da çeşitli çözümler vesaire üretiyor. Bakın akıllı şehir sistemleri geliştirmek için teknoloji sunuyorlar demişler vesaire vesaire. Yani çok çok yeni bir şirket. Gelin biz halka arza gidelim. Şu an şirketi yakından tanıyıp bir değerlemelerine bakalım. Burada sizlere önemli bilgiler vereceğim. Sadece halka arzla ilgili değil, yatırımın mantığı açısından da bazı bilgileri öğrenmemiz gerekiyor bu şirkete yatırım yapmadan önce. Şimdi Bin Yatırımlar Holding 40 milyon sermayesi var. 47 milyona çıkacak. 7 milyon bedelli lot artışından, 2,5 milyon ortak satışından pay satılacak arkadaşlar. Demek ki burada 4'te 1 kadar ortak satışı var. Bu halka arzda ciddi manada ortak satışı var gibi duruyor. 125 TL'den de yüksek bir lot başı fiyatla halka arz ediliyor arkadaşlar. Özellikle burada lot sayısı az ama halka arzın büyüklüğü fazla oluyor. Çünkü 125 TL olduğu için. Dolayısıyla bu çok yeni bir şirketin bu kadar büyük değerden halka arz edilmesine birazcık şaşırdım diyebilirim açıkçası. Dolayısıyla birazcık daha da detaylı analiz etmek istedim. Şimdi Binho koduyla işlem görecek A1 Kapital tarafından veya liderliğinde halka arz edecek 14-15 Kasım'ı talep toplaması var. Gördüğünüz gibi burada toplamda 9,5 milyon lot 125 TL'den 1 milyar 187 milyon TL'lik bir halka arz. Tamamen eşit olacak dağıtım. Dolayısıyla T1 T2 ile alabiliyorsunuz. Hisse alır gibi de alabiliyorsunuz. Önceden belki para hazırlamanıza gerek olmayabilir bu konuda. Sadece tarihini takip edin. Bir de saat 10 ile 1.30 arasında çoğu aracı kurumda bu şekilde katılım yapabiliyorsunuz. İskonto oranı %32.60 TL. Birazcık yüksek bir iskonto oranı var ama şirketin değeri çok yüksek çıktığı için Bence normal bir iskonto oranı gibi geldi bana. Aracı kurumda muhtemelen şirketin fiyatının yüksek olduğunu düşünmüş olabilir diye düşünüyorum kendi değerlemelerine göre. Burada katılım finans ilkelerine uygun olduğunu söylemişler arkadaşlar. Şimdi fiyat tespit raporunun özetine geldiğimizde aslında burada direkt net aktif değer yöntemiyle hesaplama yapmışlar bu şirkete. Şimdi net aktif değer yöntemiyle hesaplama yapmışlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Holdingin değerini aslında diyorlar ki altındaki şirketlerin net aktif değeri belirler diyorlar. Altındaki şirketlerin değerleme raporundan net aktif değerlerini almışlar. Dolayısıyla altındaki şirketlerin bilançoda bulunan öz sermayesini alıp bunu net aktif değer olarak göstermişler. Dolayısıyla buradaki öz sermaye nasıl hesaplanıyor derseniz aslında altındaki şirketlerin tek tek değerleme raporları var. Bu raporlarla beraber net aktif değerini hesaplamışlar. 7 milyar 400 milyon TL bulunmuş. Ondan sonra %32 burada iskonto uygulatmışlar ve 5 milyar TL şirket değeri bulmuşlar. Dolayısıyla burada 125 TL'den satıyorlar. Şirketin piyasa değeri de halka arz çıkış değeri de 5 milyar 700 milyon gibi bir değer oluyor. Yani her şey çok yeni. Tamamen neredeyse 1,5-2 yıllık bir firma ve 5 milyardan halka arz ediliyor. Biraz da buranın ayrıntılarına değineceğiz arkadaşlar. Çok fazla şaşırmayın. Şimdi kurumlar tarafına geldiğimizde tüm kurumlardan katılım yapabiliyorsunuz. Hisse alır gibi alacağız arkadaşlar çünkü. Taahhütler tarafına geldiğinizde bir yıl bedelli sermaye artışı yok. Bir yıl ortak satışı yok. Fiyat istikrarı planlanmamaktadır demişler arkadaşlar. Fon kullanım tarafına geldiğimizde şimdi %80-85'i buradaki 1 milyar TL'nin şirketin hali hazırda devam eden ve yeni amaçlı yatırımların artırılması amacıyla kullanacak. Zaten hali hazırda burası bir yatırım holdingi. Yani başka şirketlere ortak olarak faaliyet gösteriyor. Aktif başka bir faaliyeti yok. Altındaki şirketleri topluyor, bir araya getiriyor, bir sinerji yaratıyor ve bunların destekliyor. Onlara yatırım yapmalarını sağlıyor. Oralar büyüdükçe bu şirketin de değeri büyümüş oluyor arkadaşlar. Onun için %8-10 işletme sermayesi olarak kullanacak. %7-10 da finansman gideri olarak kullanacak arkadaşlar. Şimdi şirketin A maddesine gelirsek, yani yatırımları konusunda bakın burada Bin Ulaşım var. İçinde dedik Metamobilite var. Onun dışında algoritma, donanım var. Alta yenilenebilir enerji var. Bu şirketlerin çoğu yeni. Çoğunun yatırım yapması lazım. İşte elektrikli moped alıyorlar, bisiklet alıyorlar. Diğer tarafta daha herhangi bir şarj istasyonu kurulmamış. Öbürüne bakıyorsunuz. Burada herhangi bir yenilenebilir enerjiyle ilgili santral kurulmamış. Bunların hepsi hali hazırda yatırım gerektiren sektörler. Dolayısıyla buradaki yatırımlar yapmak için bile ciddi manada paraya ihtiyaçları olacak. Şirketin başka bir gelir kaynağı olmadığı için hali hazırda altındaki şirketler henüz şu an için bariz bir şekilde para üretmediği için buradaki parayı büyük kısmını buraya kullanacaklar. Onun dışında borç ve işletme sermayesi olarak da kullanacağını söylemişler. Şirketin sahiplerine baktığımızda Üsame Erdoğan, Hüseyin Arda Küçük, Halis Pojata, Mustafa Sahin Birpınar, Kadircan Aptik ve EC Yatırımlar Holding olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim şirketin genel bilgilerine. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şirketin aslında içindeki şirketleri tek tek değerleme raporunun özetini koydum ben size. Şimdi Bin Ulaşım dediğiniz zaman bakın Türkiye, Bosna, Bulgaristan, Diğer ülkeler Kıbrıs, Hırvatistan, Makedonya'da var. Bunların hepsi dolar cinsinden değerleme yapılmış. Şirketin toplam değeri 245 milyon dolar bulunmuş. 8 milyon şirketin borcu var dolar bazında. Hissenin toplam değeri, yani şirket değerinden net borç çıkardığınız zaman net aktif değeri 237 milyon. Bizim holdingimiz %89'una sahip. Dolayısıyla holdingdeki bu şirketin pay değeri toplamda 211 milyon dolar bulunmuş. Çok yüksek bir değeri var. Diğer Go Sharing'e geldiğimizde benzer şekilde bakın 98 milyon dolar. Bunlara %100 ortak zaten. Onun dışında Meta Mobilite dediğimiz altında işte elektriksel şarj ve diğer elektrik tarafı olan iş. Burası da 69 milyon dolar olduğunu görüyorsunuz. 6 ay çok yeni kurulmuş. Sadece burada kendi sermayesi var zaten. Onun dışında ekstra bir borcu, herhangi bir nakit akışı vesaire yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradaki algoritmada en küçük şirket. İçindeki yazılım şirketi aslında kendi şirketlerine destek olmak amacıyla üretilmiş bir şirket. Şimdi şirketi kabaca bir tanıyalım. Altındaki şirketlere tek tek bakalım nedir diye. Bir diğerlerine. Öncelikle personel sayısı. Toplamda arkadaşlar bakın 653 tane personeli var. 449 tanesi mavi yaka, 204 tanesi beyaz yaka olduğu görünüyor. Onun dışında 5 tane şirketi tek tek bakalım. Şimdi mikro mobilite. Burada özellikle arkadaşlar ne dedik? Meta'nın içerisinde mikro mobilite, aynı zamanda Q-Charge da var içerisinde. Yani burada hem şarj istasyonu hem de yine benzer şekilde elektrikli scooter işi yapan bir şirket. Gördüğünüz gibi bakın Bin Bin markasıyla faaliyet göstermektedir. Ana faaliyet bölgesi Türkiye. Onun için Bulgaristan, Makedonya, Kıbrıs, Hırvatistan, Bosna Hersek'te de faaliyetler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onun dışında Go Sharing'i de üstüne satın alıyorlar. Go Sharing dediğimizde elektrikli bisiklet ve moped kiralama. Özellikle ne dedik? Avrupa'da bu faaliyet gösteriyor. Çin'den anlaşma yapılmış. Moped ve bisiklet sayısının ciddi manada artırılmasını istiyorlar. Şu an işte 15 binden fazla elektrikli mobilite aracına sahip demişler arkadaşlar. Şimdi şirketin 2023 yılı itibariyle bakın 23.000 scooter, 58 elektrikli şarj istasyonu halihazırda var. 1267 elektrikli bisikleti var. 745 tane mopedi var. Şirketin hedefi 2028 yılına kadar buradaki toplam sayıyı 125 binin üzerine çıkarmak. Yani burada 5 katlık fazla bir büyüme istiyor bu şirket. Şimdi elektrikli şarj istasyonu altına geldiğimizde bakın 15'ten fazla şehirde 58 istasyon var. Halihazırda burada teşvikleri vesaire devam ediyor. Fazladan da şarj istasyonu açmak istiyorlar. Az önce dedik ya şarj istasyonu bir nakit akışı görmedim ama demek ki şarj istasyonu aslında açılmış ve hizmet vermeye başlamış. Ama halihazırda muhtemelen kâra geçmemiş. Belki oradaki finansal kiralamadan ötürü vesaire şirket hala kâr yazacak duruma gelmemiş olabilir diye düşündüm. Yazılım tarafında algoritma söyledik. Yenilenebilir enerji tarafında bakın. Güneş santrali kurmak için faaliyetlere başlamış, lisans başvurusunda bulunmuş. Henüz bir santralimiz yok. Bu taraftan da bir geliri yok şirketin arkadaşlar. Şimdi en çok personel 1000 ulaşımda. Bakın 403 tanesi 1000 ulaşımda çalışıyor. 62 tanesi algoritmada yazılım tarafında çalışıyor.
11 tanesi ana holdingde çalışıyor. 8 tanesi de Meta'da çalışıyor. Buradaki asıl esas faaliyet gelen şirket aslında şu an için Bin Ulaşım. Ondan sonra da sektörde ikinci taraf muhtemelen Go Sharing olacak. Ondan sonra elektrik şarj istasyonu ve yenilenebilir enerji tarafı da ciddi manada ileride katkıda bulunabilir. Şimdi burası aslında arkadaşlar holdingin ben bilançosunu koydum. Şimdi burada holdingin bilançosunu ayrı inceleyeceğiz. Altındaki şirketleri tek tek ayrı incelememiz lazım. Dolayısıyla 2-3 tane farklı bilanço incelemesi ve değerleme incelemesi yapmamız gerekiyor. Çünkü şirket tam olarak anlamamız lazım. Şimdi holdingin bilançosuna baktığınızda bakın yeni kurulmuş zaten. Bakıyorsunuz 4 milyarlık değerlemesi varmış. Bunu 9 milyar 909 milyona çıkarmışlar. Ve buradaki öz kaynakların neredeyse tamamı buradaki finansal yatırımlardan geliyor. Yani altındaki şirketlerin değerleme faaliyetleri. Onun dışında bakın şirketin kasasında bariz bir nakit yok, bir şey yok. Az bir şey alacak var. Birazcık da borcu var şirketin gördüğünüz gibi. Özellikle burada ciddi manada ertelenmiş vergi yükümlülüğü var. Burası da birçok yatırım yapıyor, teşvik alıyor vesaire vesaire, bunlardan geliyor aslında. Buradaki yükümlülük de zaten öz kaynağın 7 milyar 418 milyon olmasını sağlıyor. Şirketin yani 9 milyar 900 milyonluk altındaki şirketlerin ederi var. Şirketin yükümlülüğü 2 milyar 471 milyon, burası da vergi yükümlülüğü. Onun dışında bakıyorsunuz şirketin toplam öz kaynakları 7 milyar 418 milyon. Onun dışında bakın geçmiş yıl zararları var. 3 milyar 828 milyon da burada zarar var arkadaşlar. Bu şirket halihazırda yani zarar eden bir şirket görünümünde. Birazdan da bunu göstereceğim ben sizlere. Ama burada çok ciddi değerleme karı yazdığı için şirket sanki devasa kar ediyormuş gibi görünüyor. Şimdi gelir tablosuna baktığınız zaman bakın hasılat 651 milyon, brüt kar 651 milyon. Bu tarafta zaten bir gideri vesaire bir şey yok. Personel giderleri burada çıkmışlar. Esas faaliyetlerden diğer gelirler tarafı 2 milyar arkadaşlar. Onun dışında yatırım faaliyetlerinin gelirler tarafı 1 milyar 710 milyon olduğunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla burada toplam 4 milyar 900 milyon bir kâra ulaşılmış. Ertelenmiş vergi geliri eksi olarak oradaki vergi yükümlülüğü şirkete doğmuş ve ondan sonra 3 milyar 500 milyon kar oluşmuş. Yani şirket aslında bakın geçen yılda 3 milyar 800 milyon değerleme yazılmış. Buradaki öz kaynakların tamamı yarısı geçen yılın değerlemesi bu yılda 2'ye katlanmış ve 7 milyar 400 milyon olmuş. Halihazırda burada şirkete çok bariz bir aslında akan para durumu yok arkadaşlar. Şimdi altındaki şirketlerin tek tek bilançoları ne halemde? Tamam, bunları değerleme yapmışlar. 9 milyar değer bulmuşlar. Yani bu şirket 9 milyara hak ediyor mu? Öz kaynak anlamında veya şirket değeri anlamında bir bakalım. Şimdi holding tarafına bakıyoruz. Bakın toplam varlıkları 88 milyon. Toplam yükümlülükleri 84 milyon arkadaşlar. 4 milyarlık öz kaynağı var burada. Şimdi Bin Ulaşım tarafına bakıyoruz. Toplam varlıklar 462 milyon. Toplam yükümlülükleri 248 milyon, 213 milyon aslında burada öz kaynağı var. Meta Mobility'ye bakıyoruz. 32 milyon öz kaynak var. Yani öz kaynaklar ne kadar düşük. Algoritma tarafına bakıyoruz. Bakın eksi 5 milyon olduğu görünüyor. Öz kaynaklar eksi. Altay tarafı zaten yeni kurulmuş dedik. Sadece kendi değeri var. 6 milyar 900 milyon, 6 milyon 900 milyon.
6 milyon 900 bin. Onun dışında Go Sharing tarafı bakın. Dönen varlıkları eksi, duran varlıkları 600 milyon olmasına rağmen burada toplam varlıklardan fazla borç var. Uzun ve kısa vade olduğu için. Ne dedik? Burası moped vesaire alıyordu. Onun sözleşmeleri vardır. Eksi 104 milyon öz kaynağı var. Şimdi tüm öz kaynakları siz topladığınızda 147 milyoncuk yapıyor sadece. İşletme sermayesine siz vurduğunuzda işi eksi 382 milyon zaten işletme sermayesi var bu şirketlerin. Çünkü neden? Ciddi yükümlülük var. Öz kaynaklar çok az, varlıklar çok az. Özellikle dönen varlıklar neredeyse hiç yok arkadaşlar. Elindekiler de mobilet, moped, scooter'dan geliyor. Dolayısıyla siz alttaki 5 şirketin öz kaynaklarını toplamaya baktığınızda 147 milyon vuruyorsunuz. Ve bu şirketi 9 milyar TL'den size şey yapıyorlar. Net aktif değer olarak bulmuşlar. İşte burada aslında yeni kurulan işlerin arkadaşlar değerinin belirlenmesi konusu devreye giriyor. Yani ne dedik? Bir yatırım aracının değerini belirleyen şey nedir? Şirketin şu andan itibaren önümüzdeki gelecek yıllardaki tüm ürettiği nakit akışlarının toplamıdır. Demek ki bu şirket önümüzdeki yıllarda toplam 9 milyar civarı bir nakit akışı üretebilir dedikleri için bu şekilde bir net aktif değer bulmuşlar. Bunu nasıl buluyorlar derseniz kabaca indirgenmiş nakit akışları metodu yapıyorlar. Şimdi o metotları da size söyleyeceğim. Neye göre bunu neye istinaden bunu söylemişler ve buradaki sadece 147 milyon olan öz kaynaklara 9 milyar değer biçmişler. Yani değer bana çok yüksek gibi geldi. Onu söyleyeyim açıkçası. Çünkü bu riskli bir iş, yeni bir iş, yeni kurulan bir iş. Şimdi şirketlerin toplamdaki kar zararlarına baktığınızda bakın. Holding tarafı zarar ediyor 5 milyon. Bin Ulaşım tarafı sadece 3 milyon kar ediyor. Bunlar TL bazlı, dolar bazlı değil. Meta Mobility tarafı 10 milyon zarar ediyor. Algoritma tarafı 2 milyon zarar ediyor. Altay tarafı 357 bin sadece kar etmiş. Zaten burası yeni kurulmuştu. Go Sharing tarafı da 103 milyon zarar ediyor. Toplamda hepsini topladığınızda zaten Go Sharing'in tarafı zararı diğerlerini emiyor gördüğünüz gibi. 117 milyon burada zarar var arkadaşlar. Esas faaliyet karlarının 153 milyon zarar ettiğini görebiliyorsunuz. Dolar bazında baksanız yine 4 milyon dolar zarar eden bir şirket konumunda altındaki şirketlerin tamamını topladığınız zaman. Şimdi burada da özellikle şirketlerin az önceki tabloların aslında özetini ben kabaca koydum. Bakın şimdi 2022 yılındaki yapılan gerçeğe uygun işte değerlemede 6 milyar 700 milyon bu şirketin değeri varken 2023'ün 6. ayı yani geçtiğimiz çeyreğin sonunda yapılan değerlemede 9 milyar değer bulunmuş arkadaşlar. 3 milyar değerine değer katmış bu şirket. Bu kadar zarar etmesine rağmen işte burası da aslında indirgenmiş nakit akımları hesabının bir sonucu. Şimdi bunu nasıl yapıyorlar diye düşünürseniz arkadaşlar bakın. Şimdi burada mesela Bin Ulaşım'ın toplamının değerlemesini yapmış burada değerleme raporunda. Şimdi değerleme raporunu sitesine indirip okuyun bence. Şurada bakın sitesine girdiğiniz zaman Bin Yatırımlar Holding'in izahnamenin altında değerleme şey var ve burada tamamen anlatmış değerlemeyi nasıl yaptıklarını. Bakın buradaki hedeflenen alınacak scooter sayısından şirketin yatırım harcamalarına, onun dışında bakın bakım amacı giderler, malzeme içermeyen giderler, nihai büyüme oranları vesaire vesaire. Her şeyi katarak arkadaşlar tek tek alttaki tüm holdingleri vesaire hepsini hesaplamışlar. Şimdi nasıl hesapladılar derseniz arkadaşlar şu şekilde oluyor burası. Ne dedik? Gelecekte ürettiği bütün serbest nakit akımlarının indirgenmesi şeklinde. Şimdi Bin Ulaşım tarafına baktığınızda bakın 21 milyon dolar şu an 2024'te şirketten hasılat bekliyorlar. Ve burada FAVÖK 10 milyon dolar. Daha da aşağı iniyorum. Bakın serbest nakit akımı eksi 4 milyon 800 bin dolar. Yani 2024'te de burada negatif nakit akışı bekliyorlar. Ama 2025'ten sonra nakit akışlarının pozitife döneceğini ve şirketin ciddi manada nakit akımlarını bakın ikiye katlayarak devam ettireceğini öngörüyorlar. Onun dışında 2026 yılında da çok ciddi burada bir yatırım planlanmış muhtemelen. Burada yine ciddi bir yatırım harcaması sonucu burada az nakit akım bekliyor ama 2027 yılından sonra %15 15 milyon 22 milyon dolar şeklinde buradaki nakit akımları artıyor. FAVÖK tarafına baktığınız zaman bakın 10 milyon, 16 milyon, 29 milyon, 54 milyon, 93 milyon şeklinde artıyor. Ondan sonraki yıllarda nihai büyüme oranını %2 olarak almışlar. Neden? Çünkü gelecekte şirketin devam edeceği ve sürekli size nakit akışı üreteceği hesaplanıyor. Bu bilgiler ışığında bu şirketin Bin ulaşımının ederini 123 milyon dolar olarak hesaplamışlar ve buraya yazmışlar. Tabi buradaki borcu da şirketin içerisinden çıkarıyorlar arkadaşlar. Onun dışında yine Go Sharing tarafı. Bakın burası mesela 2024'te eksi 23 milyon dolar negatif nakit akışı üretmek planlanıyor. Ondan sonra 2025 yılında 6 milyon dolar. Sonra yine 11 milyon dolar negatif nakit akışı. Ondan sonra 15 milyon dolar pozitif, 26 milyon dolar böyle böyle büyüyerek gidiyor arkadaşlar. FAVÖK tarafına gittiğiniz zaman bakın burası çok ciddi büyüme bekleniyor. Yani Go Sharing tarafında bakın 37, 49, 72, 140, 250 milyon dolar şeklinde dolar bazında ikiye katlanarak büyüme bekliyorlar. Bu bilgiler ışığında bu beklentilere paralel olarak 98 milyon dolar burada değer biçmişler. Ve bu değeri de aslında şu şekilde belirliyorlar. Enflasyon oranına göre şu üretilen nakitleri bakın indirgiyorlar. Mesela işte burada dolar bazındaysa doların enflasyonuna göre indirgiyorlar. Yani buradaki serbest nakit akışı mesela bakın 4 milyon, 8 milyon, 13 milyona doğru azalıyor. Yani gelecekte bizim gördüğümüz 26 milyon dolar aslında şu anın 13 milyon doları gibi düşünüyorsunuz 2028 yılında. Dolayısıyla buradaki hesap enflasyona arındırılmış bir hesap. Bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Hani indirim nakit akışları nedir diye Google'a yazarsanız, biraz okursanız burası birazcık kafanıza sinecektir ama çok karışık bir olay. Yani benim mesela kendi başıma yapabileceğim mümkün değil. Bir sürü tahmin vesaire bunlara bağlı, garanti bir metot değil. Ne tahmin ederseniz o kadar ciddi derecede farklılıklar çıkabiliyor. Meta Mobility tarafında ciddi büyüme beklemişler. Bakın burada FAVÖK tarafı 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 15 ve 26 milyon. Burası daha küçük bir şirket diğerlerine göre. Ama yine de burası da ciddi manada nakit akışı üretmesini beklemişler. 8 milyon dolara kadar 70 milyon dolar da burayı hesaplamışlar. Ve dolayısıyla bu 5 şirketi arkadaşlar topluyorlar. 9 milyar değer buluyorlar. Halihazırda şu an hiçbir şirket aslında kar etmiyor. Öz kaynakları eksi. Ve baktığınızda bizim bakkal hesabına göre kağıt üzerine değeri olmuyor gibi duruyor. Ama işte indirgenmiş nakit akışları ve gelecekteki perspektife baktığınız zaman çok ciddi değer üretilecek gibi ve bu değere istinaden şu anki değerinin 9 milyar olduğu hesaplanmış arkadaşlar. Ve öz sermayesi 7 milyar 400 milyon olarak bulunmuş. Net aktif değerine göre yani %30 iskontolu. Hani bizim GYO'da yaptığımız klasik net aktif değer şirketin öz sermayesi üstüne üstlük halka açılış piyasa değerini karşılaştırıyorduk. Bu şekilde düşündüğümüz zaman bakın halka arz gelirini bile üzerine ekleseniz 8 milyar 276 milyon bu şirketin öz sermayesi olacak. Halka açılış değeri 5 milyar 875 milyon olduğunu görüyorsunuz. Yani piyasa değerinden çok daha düşük. Piyasa değeri öz sermayesine göre çok daha düşük. Dolayısıyla piyasa değerinin defter değerine bölümü 0.7 çıkıyor. Zaten buradaki defter değeri ve NAT aynı. Çünkü aracı kurum hali hazırda yeni değerleme raporu yapıldığı için ekstra bir net aktif değer hesaplamasına gitmemiş. Direkt hali hazırda oradaki net aktif değeri defter değerini alıp piyasa değeri net aktif değerini alıp piyasa defter değeri olarak koymuş ve bunu piyasa değeriyle hesaplamış ve %32 de iskonto uygulamış ve buradaki piyasa değeri defter değeri birden çıkacağını %30 iskonto olarak 0.7 gibi bir değerden çıkıyor arkadaşlar. Özellikle son bir yılın yarısında 3 milyar 500 milyon burada net kar görünüyor ama buranın tamamı elindeki altındaki şirketlerin değerleme karları. Bu şirketlerin ürettiği nakit akışları hali hazırda değil arkadaşlar. Ve özellikle son 5 çeyrek yani son bir yıl almadım çünkü en son değerleme 5 ay 5 çeyrek önce yapılmış. Son 2 çeyreğe aldığınızda da burada 7 milyar 400 milyonluk değerleme olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten şirket <laughs> 2022 yılında kurulmuştu. Kuruluş değeri demek ki bu da 13 milyon TL gibi bir değer ve 2 yılda 7 milyar değer üretmeyi veya değerleme yapmayı başarmış bu yaptığı işlerle beraber. Tabii ki böyle yatırım holdinglerde FK'nın çok bir önemi olmuyor arkadaşlar. Burada önemli olan holdingin ne kadar değerlendi veya ileride düşünürseniz holdingin ne kadar nakit akışı üretti. Holdingin nakit akışı üretmesi için altındaki şirketlerin büyümesi, para kazanması ve holdinge temettü olarak vermesi lazım ki holding kendisine bir nakit akışı üretsin bu taraftan veya altındaki şirketleri halka arz edip veya birilerine satıp bu şekilde nakit akışı üretecek. Dolayısıyla yatırım holding satın alma işi birazcık farklıdır arkadaşlar diğer şirket almaktansa. Ona göre siz hesabınızı yapın. Burayı bir şirketler topluluğu alıyormuş gibi düşünmeniz gerekiyor. Halihazırda kendisine nakit akışı üreten bir durum yok arkadaşlar. Şimdi mesela Koç Holding'de siz şunu diyebilirsiniz. Ford, Tüpraş hepsi temettü veriyor. Bu temettüler tamamen Koç Holding bünyesine geliyor ve Koç Holding'in bir nakit akışı var. Koç Holding size buradan zaten temettünüzü veriyor. Şimdi bu şirkete baktığınız zaman çok fazla böyle bir durum göremiyorsunuz şu an için arkadaşlar. Çünkü bariz bir karlılık görünmüyor.
Şimdi kaç lot düşer tarafına geldiğimizde 9,5 milyon lot var. Tamamen eşit olması güzel. 125 TL'den satılacak. Şimdi bu şirket 3 tane halka arz var. Fiyatı da biraz yüksek. Tek lot en azından yüksek. Bir de belki insanlar ne olduğunu tam anlamaz. Biraz az katılım olabilir. Burada 3-4 milyon arası bile katılım olsa sizin burada 2 ya da 3 lot alma ihtimaliniz var. Ben bu halka arza katılırım. Yüksek lotta almak için 500 TL atacağım. Burada minimum katılım bile olsa 500 TL'lik gelmesini istiyorum ama bu şirketle ilgili ne düşünüyorum derseniz çok fazla bana gelecek bir iş değil. Yani uzun vadede düşüneceğim bir şey değil ama halka arz çılgınlığından ve halka arzın heyecanından faydalanmak istediğim için katılacağım. Nereden ben tavan bozarsa muhtemelen o zaman vedalaşırım diye düşünüyorum bu şirketle. Çünkü çok yeni. Yani bir şirket kurulduktan sonra arkadaşlar 5 yıl içerisinde gördüğünüz gibi burada net nakit akışı üretmesi vesaire imkansız. Dolayısıyla yavaş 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 belli bir süre sonra burası nakit akışı üretmeye başlayacak ve gerçek değeri ortaya çıkacaktır. Burada yapılan tahminler değerleme raporunda tamamen tahmindir ve ileriye gittiğimizde bu tahminler tutmazsa çok ciddi burada yanılgı olabilir. 9 milyar değer biçilmiş. Birdenbire değeri belki 3 milyar olarak çıkacak olabilir yıllar içerisinde. Dolayısıyla böyle çok fazla riskli işlerin içerisinde ben çok bulunmuyorum. Daha halihazırda oturaklı, neyi belli olan ve ben basitçe bakkal hesabı yapabildiğim şirketlere ortak olmak istiyorum ve uzun vadede onları değerlendirmek isterim. Ama burası gerçekten bakın şu işler dünyada gelecekte olabilecek işler. Çünkü gerçekten tutuyor. Yani İstanbul gibi yoğun trafik, özellikle Avrupa vesaire tarafında bu elektrikli bisiklet, elektrikli scooter, elektrikli mobilet olayları. Çünkü onlar aslında bizden bu konularda çok daha öndeler. Dolayısıyla buralar tutabilir. Yani Martı vesaire de tuttu. Onun dışında bunlara ekstra bir düzenleme gelmese, bir engelleme gelmese, bir şey olmazsa muhtemelen bu işler tutacaktır diye düşünüyorum. Hani çok yeni, her şeyin başında olan bir iş alıp geleceğe beklemek istiyorsanız katılabilirsiniz. Ama 9 milyar TL ödediğinizin dikkatini çekerim. Yani bunlar yeni, ben çok az bir para ödüyorum, gelecek çok değeri artacak diye şüphe zaten burada indirgenmiş nakit akışları, şirketin 10 yıl boyunca üreteceği nakit akışları hesaplanmış, enflasyona vurgulanmış, günümüze doğru indirgenmiş ve bunların değeri zaten 9 milyar TL bulunmuş. Dolayısıyla neye yatırım yaptığınıza dikkat edin. Siz gelecekte tahmin edilen nakit akışlarına göre yapılan değerleme üzerinden halka arza katılıyorsunuz ve buna istinaden biçilen değerle şirkete yatırım yapıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla işte geleceğe yatırım yapıyorum diye neye yatırım yaptığınızı bilmeden yatırım yapmayın. Umarım anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Eğer ki hani bunları çok fazla anlamıyorsanız şey izleyebilirsiniz. YouTube'a yazın. Bill Ackman'ın 40-45 dakikalık bir şirket değerlemesiyle ilgili şey var. Bill Ackman yazarsanız oradan bulabilirsiniz. Size limonata standı kurarak bir şirketin nasıl geliştiğini, nasıl değerlendi ve bu değerlemeleri nasıl kazandığını, gelecekteki değerini nasıl belirlendiğini anlatıyor. Basitçe 3-4 yıl hiçbir nakit akışı olmayacağından bahsediyor genellikle şirketler kurulduktan sonra. Bunu anlamadan da çok fazla geleceğe yatırım yapıyorum diye düşünemezsiniz arkadaşlar. Borsamıza hayırlı olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum.